Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Erfelek bugün en hareketli günlerinden birini yaşıyor. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı da kısmen kalktı. Nereden başladık yayına? Özen Pastanesi'nden başladık. Yılmaz Özen'in pastanesinin önünden. Şimdi meydana doğru da gireceğiz. Yılmaz Bey hayırlı işler, hayırlı günler.
Teşekkür ederim Erkan Bey. Size de iyi günler.
Teşekkür ediyorum. Şöyle bir meydana doğru biz bir gidelim.
Tamam, bütün takipçilere buradan gurbetteki kardeşlerimize selamlar iletiyoruz.
Bizden de kucak dolusu selamlar olsun hepsine. Bugün Erfelek dediğim gibi çok hareketli.
Evet.
Amcam da çıkmış dışarı, mutlu bugün. Amca kaç aydır evdesin?
4 ay.
4 aydır. Nasıl bir duygu dışarıda olmak, gezmek tekrar?
Aynı bildiğin gibi.
<laughs> Hayırlı günler hepinize, hayırlı günler.
At hemen uşaklar görsün, at hemen.
Attım, uşakları izler. Kahveler gördüğünüz gibi yine güzel, hareketlendi. Merhaba abi, ne haber? Evet arkadaşlar. Yılmaz Çilek, Türkan Yılmaz, Hüseyin Tunçay, Vedat Ünal, Yılmaz Çelik, Tacikistan, Cevdet Yıldırım, Recep Keskin, Cemil Akyıldız, Engin Güner, Türkan Yılmaz dedik. Kemal Özan, Yakup Hatice Başta, Gülçin Eren, Alaaddin Erol.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
İstanbul'dan mı geldik?
Hey Erkan Bey merhaba. Nasılsın?
Ne haber abi, iyisin?
Hamdolsun. Akşam geldik, şimdi gidiyoruz ya. Ne haber, nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi.
Keyif.
Çekime devam, yayındayız.
Ha, gene yayındasın.
Tabii canlı yayında.
Bu arada hayırlı cumalar.
Sağ ol.
İstanbul'a selam.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi hoş geldin. Ne haber? Hayırlı cumalar. Yayındayız. Aleykümselam.
Ne oldu ne?
Ne haber abi, iyisin?
İyi. Sen nasılsın?
Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Sana da iyi günler. Sana da.
Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Evet, kahveler. Hayat normale dönmüş arkadaşlar. Görüyorsunuz, sıkıntı yok. Bugün Erfelek çok kalabalık. Bayağı bir yoğunluk var. Ama biz ne yapıyoruz? Maskemizi takıyoruz. Gördüğünüz gibi maskemiz takılı vaziyette. Tamam, geleyim dönüşte. Ne diyeceğim? Bir şey mi diyeceksin? He. Ben canlı yayındayım şu an. Nasıl, hareketli mi?
Dostuz ya.
Erfelek hareketli mi bugün?
İyi iyi. Kalabalık var ya. Yağmur yağıyor ama Allah bereket versin. Şöyle tanısınlar beni.
İyi iyi. Hayat normale döndü mü?
Ne bileyim abi, geldik işte. Amma hizmeti yapıyoruz kardeşim.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım. Allah razı olsun.
Yeğenim. Şşt, lan. Senin çocuk değil mi? Maşallah. Hayırlı günler kardeşim.
Erfelek bugün hareketlenmiş. Ana baba günü, mahşer günü Erfelek. Evet. Sevgili izleyenler, dediğim gibi Erfelek'te tabii emniyette önlemlerini almış durumda. Evet, gördüğünüz gibi emniyet de burada telakuzda bekliyor. Önlemlerini almış bir vaziyette. Emniyet teşkilatımıza da bir kolay gelsin diyelim. Kolay gelsin efendim. Hayırlı günler.
Ben de mi yapayım canlı yayın?
Merhaba Ramazan. Hayırlı günler kardeşim.
Merhaba, ben de yapayım mı canlı yayın?
Yap kardeşim, sen de yap. Erfelek dediğim gibi arkadaşlar, yani kalabalık, yoğun. Normalleşme başlamış gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm.
Normalleşme yok daha.
Abi Zeytinburnu'nda görüştük değil mi senle?
Evet.
Biliyorsun Zeytinburnu benim doğup büyüdüğüm yer.
Öyle söylemiştim.
Ama memleket Erfelek.
Evet, söylemiştim.
Hayırlı günler, hoş geldin.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı cumalar, hayırlı günler. Maskeyi takıyoruz, çıkartmıyoruz bir süre.
Evet, ortalığı uyuyacağız.
Aynen. Allah'a emanet ol. Evet, bugün dediğim gibi Erfelek hareketli.
Abi yine çekimde misin?
Hizmet için varız. Memleketi tanıtmaya devam.
Evet, İstanbul'dan.
İstanbul'dan geldiniz değil mi? Köy nere?
Öküzköy'ü.
Senin kız mı bu?
Evet.
Hoş geldin bakalım küçük kız. Hayırlı günler hepinize.
Sağ ol.
<coughs> Pazarda yine önlemler var gördüğünüz gibi. Araç sokmuyorlar içeri. Arkadaşlar isimlerinizi şey yapamıyorum, yani tek tek okuyamıyorum, kusura bakmayın. O yüzden videomuzu da izledikten sonra paylaşmayı sakın unutmayalım. Erfelek Güncel Haber olarak çekimlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Her cuma olduğu gibi. Merhaba yeğenim. Ne haber abi? Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Köylüm, ne haber köylüm?
İyi köylüm, senden ne haber? Sağ olasın.
Şöyle yukarı gitmeyelim fazla. Yayınımıza. Merhaba abi, hayırlı günler, hayırlı cumalar abi. Geldik İstanbul'dan değil mi? Hoş geldiniz. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ya canım gazetesi ya.
Canlı canlı heyecanlı.
İstanbul'a görsün ya. Yeni pazara geldim yeni.
Cafer Bey hareketlendi mi? Yüzler güldü mü?
Yüzler güldü. Bugün işlerimiz iyi Erkan.
Değil değil.
İyi, çok güzel. Hayırlı işler Cafer Bey. Kolay gelsin.
Ben sana yeni pazara geldim. Hadi bakayım.
Hadi bakalım, hadi fazla <coughs> ihtiyacını al hemen köye.
Gözün aydın.
Yeğenim burada telefoncu var mıydı be?
Var amca, hemen şurada eczane var ya bak, karşıdaki eczane. Eczanenin yanında görürsün zaten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Maskeli yaşam devam ediyor Erfelek'te arkadaşlar. Çektim seni, çektim. Kardeş ne haber, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olsun Erkan Aksu.
Ne haber? Ne zaman geldin İstanbul'dan?
İyi, sağ ol. Geçen salı günü geldim.
Burada mısın daha?
Evet, buradayım.
Tamam, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz kardeşim. Allah'a sağ olasın. Sen de Allah'a emanet ol. Sana seni dinliyorum bak şu anda. Canlı yayın bak.
Şu an izliyor musun? Allah razı olsun, sağ ol.
Gördün ya. Dinliyorum şu anda.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Benim CD'ler nerede?
Ben de evde.
Sana soracağım.
Yo, ben getireceğim köye zaten.
Getir getir.
Köye ben getireceğim.
Kızım ister, kızım ister.
Evet arkadaşlar, yayınımıza devam ediyoruz. Şu pazar yerinden de bir ince görüntü alalım. Selamün haber. Hayırlı günler. Pazar yerinde gördüğünüz gibi burada belediye ekipleri dezenfektan sıkıyorlar ilk önce. Maskesi olmayanlara maske veriyorlar. Emniyet güçleri de var tabii pazar girişinde. Abi ne haber? Hayırlı cumalar. Arkadaşlar videomuzu izledikten sonra paylaşalım lütfen. Takipçilerimiz çoğalıyor. 42 bin takipçi yaptık şu an Erfelek Güncel Haber sayfamızda. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Sevgili izleyenler, görüyorsunuz berberlerde tek kullanımlık önlükler burada mevcut. Maskeler takılı bir vaziyette. Sağlık kurallarına uyuluyor. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar. Zafer Erkek Kuaförü, gençlerin uğrak adresi. Saçlar uzadı, gelirim yakında. <laughs> Evet, emniyet teşkilatı burada gördüğünüz gibi maske kontrolü yapıyor. Maskesi olmayan vatandaşları da pazara almıyorlar. Maske takıldıktan sonra devam ediyor. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çekime devam biz yine. Çekimlerdeyiz.
Hangi neye? Gazeteye mi?
Efendim?
Gazeteye mi?
Hı hı.
Hangi gazete?
Erfelek Güncel Haber.
Erfelek.
Hayırlı günler. Merhabalar.
Emniyet Teşkilatı'na selamlarımızı gönderiyoruz. Adamsın. Evet arkadaşlar, pazar yeri gördüğünüz gibi kalabalık, yoğun. Normalleşme başladı. Kuzu kebap da var mı? Gidelim bakalım şuraya. Özledik ya, kaç aydır var ya.
Allah Allah.
Selamet abi yaparsa yenmez mi?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Selamet abi ne haber?
İyi, hoş geldin.
Uzun zamandan beri ilk defa değil mi kuzuları taktık.
Evet, evet.
Erfelek'e geldiğiniz zaman Selamet Usta'ya mutlaka uğrayın. Hemen Öztürk Restorant'ın yanında zaten. Pazarın girişinde.
Deniz de burada be.
Denizli devam. Deniz bütün kadrajlarda var.
Hasan'ı da çek ya.
Abi ortalama bir tanesi kaç saatte pişiyor?
3,5-4 saatte pişiyor.
3,5-4 saate. Kaça kadar açık burası?
7-8'e kadar açık.
Sadece cuma günleri mi kebabımız var?
Evet, şimdilik öyle.
Şimdi ilerleyen günlerde her gün mü olacak?
Olacak.
İnşallah. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Deniz ne haber?
İyi.
İyi günler. <coughs> Evet, pazar yoğun gördüğünüz gibi arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günler. Mesut ne haber?
İyi Erkan abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim. Hareketli değil mi pazar?
Abi bu hafta 65 yaş üstü sokağa saldılar ya teyzelerimiz.
Ha, hareket
Yani insanlar sıkıldı evde daha, Allah Allah. Onların da hakkı gezmek.
Bu hafta bir hareketlilik var.
Var var. İnşallah virüs bitti mi daha iyi olacak. Evet. Park alanları hareketli görüyorsunuz. Özlediniz değil mi birbirinizi?
Sorma.
Uzun zamandan beri ama maskelerimizi takalım, çıkartmayalım maskeleri. Korunalım. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hadi hayırlı cumalar.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Ne haber?
Özledin mi Erfelek'i?
Oo, hem de nasıl?
İyi gezmeler. Ramazan sen de mi canlı yayın yapıyorsun?
Size de herkese selam.
Aslan Ramazan. Canlı yayın yapanlar çoğaldı bu ara. Evet arkadaşlar, pazarda hareketli bugün.
Kardeşim çek, çek.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol abi. Nasılsın abi?
Çok şükür, sizleri sormalı.
Allah'a şükürler olsun.
Barış ne haber kardeşim? Kiraz gelmiş.
Benim de 1250. Benim de 1250. Ben de 1850.
Bu da Bafralı kardeşimiz de kardeşim benim. Bu da bizim Bafralı kardeşimiz de.
Aynen.
Alışverişe gelmiş de.
Aynen.
Erkan canlı mı?
Evet.
Dostum şuradan dur. Cemile Bozacı'ya selamlar.
Kaldırayak köyü mü?
He.
Selam olsun Cemile ablaya.
Bu akşam çıkıyoruz inşallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşme kardeşim, hayırlı işler.
Sağ ol Erkan abim, nasılsın?
Hareket var değil mi?
Vallahi bir hareket var. Hava yağmasaydı bugün beklentilerimizden daha iyi bir pazarla karşılaşacaktık. Yaşlıların da pazara gelmesiyle bir hareketlilik var gördüğünüz gibi. Bir yoğunluk yaşanıyor.
Nasıl, maske takan var mı çok? Takmayan daha doğrusu.
Abi hemen hemen yok. Zaten maskesiz pazar yerini almıyor emniyet güçlerimiz.
Aynen.
Maskeli zaten gelmek mecburi yani. Siz de gördüğünüz gibi abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Bir an önce ülkemizin şu koronavirüs illetinden bir an önce kurtulmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz inşallah.
İnşallah kurtulacağız Allah'ın izniyle.
Herkese hayırlı cumalar.
Allah'a emanet ol. Sana da hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Hayırlı işler.
Kirazlar gelmiş.
Haydi oğlum, haydi oğlum, indir oğlum. Kalite var, kalite.
Evet, kirazlarımız geldi mi diyorsunuz?
Evet geldi.
Değerli takipçiler, kiraz 10 lira, normal fiyatlar iyi.
Çok güzel.
Düştü düştü tatlı.
Ama tatlı.
Bal kiraz burada, bal kiraz burada.
İstanbul'da 25 lira kirazın kilosu.
Öyleymiş ha.
Doğrudur valla.
Etilerde 50 TL'ye satıyorlardı. <laughs> E tabi. Hayırlı günler abi hepinize. Hayırlı cumalar. Hareketlendi değil mi? Az.
Evet arkadaşlar, pazarın çıkışında da burada emniyet güçleri var gördüğünüz gibi. Girişi çıkışı emniyet tutmuş bir vaziyette. Maskesiz zaten kesinlikle içeri alınmıyor. Onu da altını çizerek söyleyeyim. Videomuzu da izledikten sonra paylaşmayı sakın unutmayalım değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi burada emniyet çıkışta da görevde.
Çektin Erkan Bey.
İyi günler abi.
İyi günler.
Evet arkadaşlar, videomuzu izledikten sonra paylaşmayı sakın unutmayalım. Erfelek Güncel Haber Instagram sayfamızı da lütfen takip edelim. Orada da videolarımız devam ediyor. Ayrıca YouTube kanalımız var. Erkan Aksu. Oraya da abone olun. Salih Sarıgül, Güllü Sarıgül izliyor bizleri. Tüm dostlara selamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.